Eee, <clears throat> Hiç tanımadım birine aşık olmak niye? Sadece soruyorum kendime. Hiç karşılık beklemeden öylece arkasından bakmak niye? Aniden olur ya insana, boş bakışlarımla hep olur da göremezsin sen onu. Hep hayallerimde kalır, bir hayal kadar uzak o, bir hayal kadar yakın artık sana. Bir yabancıymış gibi gözlerimden kovulur, her şeyi senin gibi olsun.